Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Ey ay felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun, etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan, sen varlık sahasını terk ediyorsun, etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme, etme, etme. Şekerin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehrediyorsun, etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme, etme, etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşk öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme, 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 etme.